Sevgili izleyiciler, evimizde kullandığımız damacanalarda yanımızdan eksik etmediğimiz pet şişelere de aman dikkat diyoruz. Çünkü bu plastik maddelerde yüksek oranda kanser riski var.
Damacanalar e, içerisinde e, bisfenol A ismi verilen bir kimyasal madde var. Bu madde e, suya geçebiliyor.
Kanseri yudum yudum içiyoruz. Evimizden eksik olmayan damacanalar, yanımızdan eksik olmayan pet şişeler kansere davetiye çıkarıyor.
Erkeklerde prostat, kadınlarda meme kanseri riskini artırdığını biliyoruz. Hormon bozucu etkiye sahip. Ya erkeklerde son senelerde e, alışık olmadığımız derecede kısırlık olayları mesela son derece arttı.
Peki ne yapmak gerekiyor?
Bardaklarımız plastik, şişeler plastik, bütün yiyecek saklama kapları plastik. Mümkün olduğu kadar bunları işte camdan, e, seramikten e, veya başka türlü doğal topraktan yapılmış e, yiyecek ve içecek kapları kullanmamız son derece önemli.
Plastik damacanalar yerine suyun cam şişelerde olanlarını tercih etmek gerekiyor. Yani eskiye dönmek çok daha sağlıklı.